Arkadaşlar bugün nasıl A P K kilitli bu indirir siz onu göstereyim. İlk önce bakın oyuna giriyoruz. Bir de arkadaşlar reklam.
İstemiyorum.
Hmm.
Yok. Şu kenarın şeyi senin yanına söktüm ya, yani kenarın süngerini onu da
Şuradaki paraya bakın şimdi arkadaşlar.
işte o lavabo lavabo var, onu da takacağım.
Bakın arkadaşlar para bir, iki, dört.
So,
Yani çok az.
He daha şey daya, üçgeni daya.
Bir de arkadaşlar şunlara bakın. Paraları çok.
I live in a box.
Hiçbir şey alamıyor. Asıl siz şu tuvaletin parasına bak.
Hold the phone steady. I'm gonna take a bit of a nap.
Bunları alacağız şimdi arkadaşlar.
Adamın bir tane gitti işte onun için o, onun özel olduğu için bıraktım ondan çekmiyorum.
Şuradaki bir, iki, dört yazan parayı
Can you hold the phone steady? I'm gonna snooze for a while.
Bir şey yok, ben ne yaparım merdivene? Sen sor, ben keserim ben.
bakın arkadaşlar şöyle yapacağım.
Sıkıntı yok yani. Ben sen yapıyorum, bir şey yok.
bir, sıfır, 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 sıfır,
You got anything I could read for a few minutes?
yani arkadaşlar iki bin. iki bin yapacağız.
Ha, yok canım, ne işin var yani. Ben o kenarlar var öyle. Bazen boru şeyler var böyle boru kenarları.
İlk önce ondan oyunu siliyoruz.
Orayı alır. Ben de o gıcı yukarıları keserim mesela.
Sonra arkadaşlar e, A P K indiriyoruz.
Yukarıdan çıkarım. Oradan bir şey he çıkar.
E, Google'a giriyoruz.
O zaman hazır olur. Biraz hazır.
Çünkü Play Store'da muhtemelen e, şey yoktur yani.
He, boyayacağım kiracı gitti senden.
Happy Mod yazıyoruz. Happy
Yok yok karışmaz aynen.
Yazdıktan sonra tıklıyoruz.
Ya nasıl alırız görüşürüz. Tabii canım. Hı hı.
Hmm.
Hiçbir şey yok anne, görünmüyor. Hiçbir şey yok.
Abi oha, bir milyar tümletten çıkıyor. Bu değil herhalde, şuna geçeceğiz. İndirmek tuşuna basacağız arkadaşlar. İndir diyeceğiz.
Erken işi yok, Enver'in işi benim işi fazla yoktu. Ben o fan vardı ya, da, yanınızda fan taktım ya. Onu kaldırdık Enver'e attık, ben elektriğini bağladık. O çalıştı çok şükür. Ondan sonra ben sifonlarla uğraştım. Klozetle klozetle. Enver iş yoktu.
Ya şuna mı tıklayacağız?
Neydi? He.
İndir. İndir indir. Dosyayı aç.
Şeyde
Şimdi arkadaşlar yine de yükle diyoruz.
Demirden.
Sadece hile var, virüs yok. Aç diyoruz.
İzin ver diyoruz.
Yok hani ben kimse bir şey karıştırma ya.
Abi bayağı bir reklam doluyor. Hile artık yapacağım. Bakın arkadaşlar şuraya tıklıyoruz.
Hı? Nane yedik ya.
Happy Mod yazan.
Biraz öyle.
Selahattin. Selahattin. Oğlum. Bak o betonun üstünde yatın hasta olursun benim dedim. Gelsene yanıma gel oğlum.
Video çekiyor.
Gidin gel. He?
Happy Mod yazan yere tıklıyoruz. Şuraya arkadaşlar Kick Body yazıyoruz. Bakın arkadaşlar Kick ki bu du Kick Body. Bakın arkadaşlar yazdıktan sonra şu ilk çıkan siteye tıklıyoruz. Ama şunlar nasıl? Tamam. Aynı Kick the Body'ye benziyor. Bunu indireceğim işte.
Sevgili beyler, eğer gerçekten oynama
Abi sevmiyorum. Ayarlar yazıyor arkadaşlar. Ayarlara tıklayın. Bu kaydı izin vere tıklayın. Sonra yükle deyin. O virüslü mü bilmiyorum. Sadece Happy Mod'un virüslü olmadan. Aç diyek. O kick bu değil mi abi? Diye oyunu sileceğim. Yok bu değil abi. Oyun böyle mi başlıyor? Yürü git lan. Arkadaşlar bu değilmiş. İlk çıkan siteye tıklayacağız. Keşke bu değil. Bakın arkadaşlar şuna tıklayacağım. Durun bir dakika. Tamam. Bakın şu siteye. Tıklıyoruz. Aşağıya indiriyoruz. Dur. Bakın arkadaşlar şurada sınırsız mod, mod sınırsız, para altın sınırsız, reklam yok mod menüsü. Şuradaki tuşa tıklıyoruz.
Kaçak değil de biraz yumuşaklığında geçti benim. Kaçak değil, istek yaptırıp
İndir tuşuna.
Bunlar bir yerleşsin abi ondan sonra.
Sonra buna tıklıyoruz.
Ondan sonra.
Şimdi inmeye başlıyor. Şurada bir iki diye yazıyor. iki oldu. üç oldu. Bu birazcık uzun sürecek. O yüzden şöyle yapacağım. Arkadaşlar bir de buna yine tıklamayın.
İkimiz de iki sonra hemen
Tıklarsanız bu duraklatıyor, dönmüyor.
ıslandı. Hemen de şuraya şuraya.
Yine tıklayacaksınız.
Ayakları ıslandı.
Şey bozuk da oğlum.
Arkadaşlar sadece bekleyin.
Türkiye'de.
Evet arkadaşlar, yüklenince kurtuluşu gelecek. Buna tıklıyoruz.
Koçak'tan zamansız bir asalet. Koçak Lotus Pırlanta.
Yükle tuşuna basıyoruz.
Şimdi avantajlı fiyatıyla Koçak mağazaları ve online'da. Koçak.
Murat Bey, Murat Bey. Buyurun. Türkiye'de her iki dakikada bir insanlar Fuzuli'yle ev sahibi, araba sahibi oluyor diyordunuz ya. Hani nerede bu insanlar ya? Filiz Hanım.
Beyefendi, ben motorumu Fuzuli'yle aldım.
Ahmet kardeşim. Ben de arabamı iki gün önce Fuzuli'yle aldım.
E, şunu unutmamak lazım. E, Gazze Yöneticilik Komisyonu başına e, Tony Blair düşünülüyor.
Aç tuşuna tıklıyoruz.
Yani e, görüntüde kimin götürdüğü güya işte e, Trump'a kalırsa Suriye'yi e, Esad'ı düşüren Türkiye.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey geldi. Buna tıklamayın. Tıklarsanız böyle şey çıkıyor. Bundan çıkmak istiyorsanız da C O S'ye basın.
Erdoğan da Sayın Erdoğan da bu yönde çokça iltifatta bulundu. Ama dünyada herkes biliyor ki, herkes de bunu dile getiriyor ki en çok e, Televir'den bunu söyler.
Kabul et tuşuna basın.
E, Suriye'deki görüntünün kamera
Everybody stop!
şey değiştirmiyor.
Şimdi arkadaşlar bakın.
Donald Trump yapıyor ama
Paramız doksan dokuz bin doksan dört. Her, her şey de bedava.
Hold the phone steady. I'm gonna take a bit of a nap.
Şöyle bir tane göstereyim. Reklamsız bile.
You got anything I could read for a few minutes? Oh, gracious me.
Gördüğünüz mü arkadaşlar, her şey bedava, az önce alınmıyordu. İstiyorsanız e, A P K yapmadan alın. Ya yanlışlıkla tıklamayın.
Can you hold the phone steady? I'm gonna snooze for a while.
Video bu kadar izlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkürler.